Uzay Geometri Test Soruları altı. Bu videomuzda uzay geometri konusuna ait İngilizce bir test sorusunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce, yarı Türkçe okuyacağım, telaffuzlara çok takılmayın. Which of the following is one of the points x, y, z in which the line x eşittir bir artı iki t, y eşittir eksi bir eksi t, z eşittir üç t, t eleman r meets the coordinate plane? Şimdi aşağıdaki noktalardan hangisi diyor? Bu doğru ile koordinat düzlemlerinin, koordinat ekseni demiyor, iyi anlamamız lazım bunu. Koordinat düzlemleriyle kesişir diyor. Koordinat düzlemlerimiz neler var bizim? X Z düzlemi. X Z düzleminde Y koordinatımız sıfırdır. Coordinate plane. Coordinate axis deseydi X ekseni derdik, Y Z sıfır derdik. X Z düzlemi Y eşit sıfır. Y Z düzlemi X sıfır vereceğiz. X Y düzlemi, buna da Z sıfır vereceğiz. Başlayalım. Önce X Z düzlemi ile mi kesişenini vermiş? Y'ye sıfır verirsek, gidip burada sıfır veriyoruz Y'ye. T değerini bulacağız önce. Eksi bir eksi T eşittir sıfır oluyor. T buradan eksi bir geldi. Bu T eşittir eksi biri diğerlerine koyacak olursak, buradan X ne çıkıyor? T yerine eksi bir koyarsak burası X eksi bir geldi. T yerine eksi bir koyarsak Z de eksi üç geldi. Y'miz neydi? sıfırdı. Nokta ne oldu? Eksi bir, sıfır, eksi üç. Var mı şıklarda? Tamam. Bu X Z düzlemiyle kesişmiyor. X Z düzlemiyle kesişmiyor değil. X Z düzlemiyle kesişimini vermemiş. Kesişiyor zaten. Kesiştiği noktayı bulduk. Şimdi devam ediyoruz. Bu sefer X'e sıfır verelim. Yani Y Z düzlemiyle kesişme noktasını vermiş olabilir belki. X'e sıfır verirsek bir artı iki t eşittir sıfır gelecek. T eşittir eksi bir bölü iki. Koyalım bunları yerine. Burada koyarsak eksi bir bölü iki y eşittir. Burası artı bir bölü iki olur. Eksi bir bölü iki. Z eşittir eksi üç bölü iki olur. sıfır eksi bir bölü iki eksi üç bölü iki bu da yok. Yani bu elendi, bu elendi. X koordinatına sıfır verdiklerimiz gitti. Y'ye sıfır verdiğimiz bu gitti. Z'ye sıfır verdiğimizden geliyormuş. Şans işte bu. Zaten şans oyunları oynadığımızda da tutturamıyoruz bu yüzden. Z eşittir sıfır verdik. Burada sıfır verdiğimizde üç t'yi sıfıra eşitledik. T eşittir sıfır geldi. T yerine sıfırı götürüp koyduğumuzda x eşittir bir, y eşittir eksi bir geldi. Nokta bir, bir, eksi bir, bir, sıfır. Yanlış yazdık. bir eksi bir, sıfır. Cevabımız E şıkkı.
Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.